Şimdi saçımız bittikten sonra ben daha kesmedim, şekil de vermedim. Ona daha sonra karar vereceğim. Şimdi şapkasını yapmak istiyorum ilk önce. Şapkası için Noka Solare'yi kullanıyorum. Şapkamızda da aynı şekilde nasıl bu peruğu yaptıysak altı sihirli halkayla başlayacağız. on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. otuz x'e kadar ilerleyip dört sıra düz öreceğiz. Sonra beraber devam edeceğiz. Şimdi başlayalım şapkası için. İlk olarak sihirli halkamızı çekelim. Şöyle altı tane x'imizi yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birleştiriyorum. Tamam. Birleştirdim. Şimdi elimdeki altı x'i her x'imin içine ikişer tane yaparak önce on ikiye, sonra bir örüp bir arttırarak on sekize, sonra iki örüp bir arttırarak yirmi dörde, sonra üç örüp bir arttırarak otuz x'e çıkarana kadar devam edelim. üç örüp bir arttırdım ve satırımı otuz x'e tamamladım. Şimdi işaret ipimizi takalım ve dört sıra düz olarak örelim. Hiçbir şekilde arttırma ve eksiltme yapmıyoruz. Devam edelim. dört sıramızı tamamlayalım. dört sıra düz olarak ördüm. Şimdi tekrar ipimi takacağım ve bir sıra daha düz örmek istiyorum. Devam edelim. Bir sıra ördük. Şimdi işaret ipimi takacağım ve bir örüp bir arttırarak sıramı tamamlayacağım. bir, iki, üç. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Bir örüp bir arttırarak satırımı tamamladım. Şimdi bir sıra bu satırımızı düz olarak örelim. Devam edelim. Sıramı tamamladım. Şimdi ipimi takıyorum. Bu sıramda aynı şekilde bir örüp bir arttırarak devam edeceğim. Bir arttırıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Daha sonra bir sıra düz öreceğim. Bu sıram bittikten sonra bir sıra düz öreceğim. Devam edelim. Sıramı bitirdim. Şimdi ipimi takıyorum.
Bu kısımda da iki örüp bir arttırarak sıramı devam edeceğim. bir, iki, arttırıyorum. Bu şekilde sırama devam edeceğim. Bundan sonra arttırmalarımdan sonra bir sıra düz olarak öreceğim. Devam edelim. Sıramı tamamladım. Şimdi çıkaralım ipimizi. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın bir atlıyorum. İkinci x'imin içinden girip bir x yapıyorum. Tersten gideceğiz. bir, iki, üç zincir çektim. Bir atlıyorum. İkinci zincirimin içinden girip x yapıp devam edeceğim. bir, iki, üç atladım. İkincisinden giriyorum ve devam ediyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Birinci x'im değil, ikincisinden girdim. X yaptım ve bu şekilde devam edeceğiz. Devam edelim. Şimdi sıramın sonuna geldi, geldim. Nasıl birleştirdiğimi size göstermek istiyorum. Bakın şuradan tığımı çıkardım. Şöyle şuradan giriyorum. Ve ipimi şöyle çıkarıp bir x yapıyorum. Tamam. Bundan sonra ipimizi keseceğiz ve toplayacağız. Son olarak buradan çıkarttık ve keselim. Tamam. Böylece şapkamız bitti. Şöyle takalım, gösterelim size. Çok hoş bir şapkası oldu gördüğünüz gibi. Ee, daha sonra şapkamın şu kısmına bir süs yapacağım. Ee, videoları takip edersiniz. Evet. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.